Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynuyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün Brawl Stars'ta star hediyelerini açacağız. Hadi o zaman maça geçelim. Facecam videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hemen ilk starımız geldi. Bunların adını unuttum, bilmiyorum ki ben. Bizde kutu diye geçiyordu bunlar. Ama bunlar da iyi ya, kötü değiller. Basalım. Ender, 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 Ender. Bana Barley ile görev, görev verdi oyun. üç savaşçı kaldı. Şu an iyi ilerliyoruz. Ve hesaplaşma arkadaşlar. Aga bir gider misin? Oo, dokuz yükü var. Belki alma ihtimali var ama o da belki dedim. Adam tek attı bana. Bu videoda çok fazla maç oynayacağımız için arkadaşlar sadece hesaplaşma kısımlarını koyacağım videoya. Arkadaşlar ben bir şey anladım ki ba- Barley ile ben oynayamıyormuşum. Berbat oynadım. Ben de bu karakterin adını ha Gus mı Gus mu her neyse işte onunla oynayayım dedim Gus'la. Üç kişi bana saldırıyorlar ha. Valla ya böyle çok sinirleniyorum oyuna ya. Evet arkadaşlar, büyük bir hesaplaşma şu an oluyor. Ve birinci olduk mu? Aldık mı win abi? Win alırız. Aldık abi, bu kadar ya. Bir görevimiz tamamlandı. Dört kere daha tekrar oyna tuşuna basacağız. Evet arkadaşlar, şu an maçtayız. Ve yanımızda sekiz bit var. Hangisiyle dövüşeceğiz abi biz ya? Evet, o karakteri aldık. Adını bilmiyorum o karakterin. Onu indirdik. Ve yanımızda sekiz bit vardı ve hesaplaşmaya kaldık. Büyük ihtimalle alır bizi. Derken aldı zaten. Ve tekrar oyna görevimiz tamamlandı. Bir bakalım bize ödül falan veriyor mu? Ve veriyor. Ender. Ender. Ama bak. Bak Supercell. Yapma yapma. Ver karakter, ver bana karakter. Karakterle kafayı bozdum kaç bölümdür. Ama karakter yok. Karakter lazım arkadaşlar. Ne yapayım? Çıkmıyor zaten. Kutu olsa, mega kutu falan olsaydı şu an çıkmıştı bana yirmi tane karakter.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Devam görev yapmaya arkadaşlar. Edgar'ı alalım arkadaşlar. Hepsinin içinden geçeceğiz şimdi. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Evet, Edgar hemen aksesuara bastık arkadaşlar. Evet, şu an Mortis'i pusuya düşürdük.
Leon da bizi düşürdü. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Şu karakterin adını unuttum arkadaşlar. Ona saldıracağım. Alırmış beni, alırmış beni, alırmış beni, onu anladık. Üç tane Edgar kaldık arkadaşlar. Çok fena. Ama en güçlüleri de benim aralarında. Bir win aldık. Kaldı üç win, üç win de alırsak, pardon iki win mi üç win mi ne kaldı işte. Eğer birazcık daha iki maç daha falan kazanırsak star hediyemizi alıyoruz. Arkadaşlar bugün akşama doğru kupa kasma yayını olabilir. Ama tam olarak daha belirlemedim. Son iki maç kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bir maç oynayalım dedim ben. Hala da iki maç kaldı bu arada. Kazanamadım bir türlü. Hep bana oynuyorlar. Son maç ve son hesaplaşma arkadaşlar. sekiz yükümüz var. Karşımızda da Leon var ama. Lan abi nereye ateş ediyorum la? Lan ne yaptım ben? Ya nereye kaçacaksın ki kanka ya? Gel işte alayım seni hadi. Çok uzattın. Hadi. İşte bu kadar arkadaşlar. Enti. Ve on kupa geldi. Ve arkadaşlar açılıyor. Ender. Bak. Ender. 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 Bir tane daha Ender. Abi çıldıracağım. Brawl Pass'ten de bunlar geldi de abi bana niye hiç karakter vermiyor ya? Ben karakter istiyorum. Supercell sesimi duy. Bana bir karakter gönder abi ya. Valla karakter gelmiyor abi kaç bölümdür. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Daha çok Brawl Stars istiyorsanız videoyu beğenip yorum, yorum yaparsanız her gün Brawl Stars gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.